Herkese merhabalar, iyi günler diliyoruz sevgili dostlar. Bugün yine Nil RTV ekranlarından çarşamba günü saatlerimiz 13'ü gösterirken sizlerle birlikte programımıza başlıyoruz. Bugün yine daha önce sizlerle paylaşmış olduğumuz üzere temettü yatırımcılığı nedir, temettü emekliliği nedir? Son dönemlerde özellikle pandemiden bu yana bir trend haline dönüşmüş olan temettü yatırımcılığıyla, temettü emekliliği kavramlarıyla birlikte sizlerle bugün bu konuları bir kısaca değerlendirmeye ve Türkiye, özellikle Türkiye borsası başta olmak üzere ama temettü yatırımcılığı elbette yabancı hisse senetleri üzerinden de yapılabilecek bir yatırım metodolojisi. Dolayısıyla biz Borsa İstanbul özelinde bilhassa bu temettü yatırımcılığını bugün değerlendirirken bir taraftan da aslında küçük yatırımcı açısından göreceli olarak daha kurumsal, daha büyük şirketlerin genel olarak bir temettü geleneği olduğu için de otomatikman aslında Borsa İstanbul'un kendi sistematiği içerisinde de göreceli olarak daha güvenli bir yatırım yapmış olacağınız gerçeğini de tekrar sizlerle paylaşmak isterim sevgili dostlar. Şimdi neden bu temettü yatırımcılığı hikayesi bizim için çok önemli? Öncelikli olarak bir oraya gelelim sizlerle birlikte. Bugün baktığımız zaman sevgili dostlar özellikle de emekli maaşlarının en düşük emekli maaşının bugün itibariyle zamlarla beraber üstelik 18.938 TL'ye yükseldiğini, 16.000 küsürden. Dolayısıyla aslında buradaki rakamların bugün Türkiye ortalamasında vasat bir evin kirasını dahi ödemekten maalesef uzak kaldığı gerçeğini sizlerle her zaman olduğu gibi üzülerek de olsa paylaşmam gerekir. Bu açıdan baktığımız zaman bir dönem aslında bir emekli maaşıyla hem kira ödenirken hem evin masrafları karşılanırken üstüne üstlük de üniversitede öğrenci okutacak kadar satın alma gücü itibariyle yüksek bir emekli maaşından göreceli olarak da olsa her ne kadar söz ediyor olsak da bundan 20 yıl öncesine kadar her geçen yıl aslında dünyada da böyle bir trendin olduğunu ama Türkiye'de maalesef bu negatif trendin çok hızlı bir şekilde geliştiğini ve bugün itibariyle baktığımız zaman gerçekten de artık sadece kirayı dahi ödemekten yoksun bir kira emekli maaşıyla karşı karşıyayız ama bu en düşük emekli maaşı üzerinden her ne kadar bunu konuşuyormuşuz gibi görünsek de ortalama bir memurun emekli maaşının da 30.000 TL civarında seyrettiğini ve 30.000 TL'lerinde bugün yine kirayı ödediğiniz zaman geriye kalan bölümüyle de ancak faturalarınızı filan ödeme gibi yine temel ihtiyaçlarınızı bile karşılamaktan yoksun ki bunun ötesinde insan onuruna yaraşır bir hayat sürebilmek için kültür harcamaları, seyahat harcamaları, sağlık harcamaları, bunların dışında bir takım tutku ve hobilerimize veya yakınlarımıza da bir dayanışma amacıyla paylaşabileceğimiz ekonomik imkanlarımızın her geçen gün eridiğini ve maalesef bu aşamaya savrulmuş olduğumuz gerçeğini sürekli olarak zaten sizlerle paylaşıyorum.
Peki öyleyse ne yapmalı? Şimdi bu meselenin elbette demokratik yoldan sendikal mücadelelerle bu hattı genişletmek mutlaka bir haklı ve hukuk çerçevesi içerisinde bir mücadelenin, politik mücadelenin, bu anlamda sendikal mücadelenin elbette yürütülmesi gerekir. Ama bizim işimiz burada meselenin ekonomik tarafıyla doğrudan bir çözüm odaklı bakış açısıyla ve kendi üzerimize düşen ne var, bunları ne şekilde yapabiliriz ve en güvenli yöntemler nelerdir ve bu en verimli metodolojiyi bu anlamda nasıl kurabiliriz ve emekli olduğumuz zaman mutlaka ama mutlaka emekli maaşımızın yanına alternatif bir gelir daha, ikinci bir emekli maaşı daha veya bir pasif gelir kaynağı da nasıl yaratabiliriz? Bunun yol ve yöntemleri üzerine burada sadece sizlerle sesli düşünüyoruz ve bu anlamda yol açıcı bir perspektif ortaya koymaya çalışıyoruz. Bunun birçok yöntemi var tabii ki. Yani buna bir pasif gelir diyoruz ama pasif gelir yaratmanın bugünkü koşullar altında onlarca yöntemi var. Yani bunun biri belki bireysel emeklilik sistemine girmektir ya da temettü emekli için az sonra zaten detaylarıyla ele alacağımız metodolojiyi çalıştırmaktır. Ama bunun dışında elbette Eurobond üzerinden de emekli olabilirsiniz veya yabancı hisse senetleri ve yabancı temettü şirketlerinin hisse senetlerini veya bunlara ilişkin ETF veya yatırım fonlarına da yatırım yapabilirsiniz. Bunun dışında gayrimenkul alıp kira vermek suretiyle bir pasif gelir kaynağı elde edebilirsiniz veya daha sizin bu yeni dünyanın gerek e-ticaret üzerinden gerekse YouTube gibi bir takım mecralarda ya da TikTok gibi bir takım mecralarda bir takım kendi uzmanlık alanınıza ya da hobilerinize, tutkularınıza dair bir takım içerikler üreterek de oradan bir pasif gelir kaynağı elde edebilirsiniz. Ama bizim bugünkü konumuz dediğim gibi bunların zaten birçoğunu zaman zaman sizlerle birlikte tartışıyor, konuşuyor oluyoruz programlarımızda. Bugün biz daha ziyade temettü emekliliği üzerine sizlerle bir konuşalım istedik.